Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte RockyRabbit'te nasıl daha hızlı gelişebilirsiniz ve günün iki milyonunu alacağız. Şimdi günün iki milyonunu gün iki, günün iki milyonunun ilk kartı antrenörden talebesi geliyoruz. Buradan e, Pado antrenmanı seçin, süper sete basıyoruz ve kart diska, discard oluyordu normalde, vazgeçin oluyor artık. Şimdi hemen geliyoruz diğer kartımız e, özel antrenman. Buradan seçin, süper sete basıyoruz. Bu da vazgeçin oluyor. İki tane kart eklendi. Üçüncü kartımızda turnuvalardan en aşağıdaki titan turnuvası. Seçin, süper sete basıyoruz. Üç kart da geliyor buraya. Kartları kontrol edin diyoruz. Ve iki milyonunu alıyoruz. Şimdi günün iki milyonunu aldık. Şimdi size bu, bunu e, nasıl daha hızlı gelişebilirsiniz bunu anlatacağım. Şimdi normalde biz turnuvalardan bunları alıyorduk. İşte bakın, bilmece turnuvası. iki milyon iki milyon iki yüz bin veriyoruz. iki bin üç yüz coin kazanıyoruz. Saatlik gelir kazanıyoruz. Yani keşke ben oyuna yeni başladığımda bunu fark etseydim. E, fark edememişim. Bilmece turnuvasını değil de buradan e, dövüşçüden maceraya geliyoruz. Menajer seviye atlayında bakın. Mesela yüz doksan dokuz bin coin veriyoruz. Yani iki yüz bin coin veriyoruz. altı yüz elli saatlik gelir alıyoruz. Bu e, diğerinden daha karlı turnuvalardaki. Satürklara yatırım yapın, varlığınızı büyütün. Bu da mesela dört yüz bin veriyorsunuz. bin altı yüz kırk kazanıyorsunuz. bin altı yüz kırk saatlik gelir kazanıyorsunuz. Yani mesela e, dört yüz bini beş ile çarpın, iki, iki milyon iki yüz bin ediyor zaten. iki milyon iki yüz bin ettiğinde de saatlik geliri de beş ile çarpıyoruz. sekiz bin saatlik kazanç falan getiriyor. Yani Statürk'lere yatırım yapın. Buradaki en iyi kart. Sonra menajerlere seviye atlayın. Ama ben şu hayır kurumu turnuvasını çok önermiyorum. Yani çok az veriyor saatlik geliri. Mesela ben yüz elli beş bin veriyorum. yüz seksen saatlik gelir kazanıyorum yani. Çok az. Yani şimdi bu bugünlük videomuz bu kadardı. Ee, aşağıdaki bıraktığım linke tıklayarak bana destek olabilirsiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.